We know how to party.
Cool Gaming House'tan merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar.
Outlast çekiyoruz. 6. bölümümüz. Bundan önce de Expendables çekmiştik.
İzlemiş olmanız gerek.
İçim korku dolu. Çekmezsem diye düşünüyorum ama artık başladım videoya. Ama buna yakın. Yakın.
Aynen, bence de. Hadi artık başlayalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir saniye arkadaşlar, ayarlar.
İngilizce.
İngilizce maalesef. Türkçesi yok.
Peki.
Yüksek sesle. Hah, vallahi bastım, billahi bastım, vallahi bastım, billahi bastım, vallahi bastım, billahi bastım, vallahi bastım. Saçmaladım.
Evet, geçenki videoda sanırım asansöre sıkışmıştı adamımız.
He, asansöre sıkışmıştı. Ya ama bizim adam sıkışmamıştı tabii ki de.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Neresi burası?
Aa, bilgisayar oynuyorum.
O kim lan? Biri var orada.
Selamünaleyküm.
Aa, bu bizim peder abi.
Aa, evleniyordu değil mi bu?
Ne diyor lan?
Evlenmiyor muydu kanka?
Sarhoş kurtulmuş. Evet, kurtuldum.
Carve you up like the others.
Yerleri gibi doğru yerlerini sanmıştım filan filan filan. Ya bak, niye dışarıda buluşayım oğlum senle? Ya ben bu adamım var ya.
Arkamdan gelecek galiba.
Nereden gideceğiz? Buradan da gidilmiyor.
Sanırım o karanlık yok.
Ya.
Ya yapma be. <clears throat> Al, orada bir şey var.
Ne taraftan?
Ne yapmam şimdi?
Aa, tuvalet.
İşe.
Aa.
Annenin
<laughs> Ya. Aa, pil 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 pil. Aç. Oy. Bir şey yok.
neyi sıçmışlar oraya.
<laughs> Tamam, burada bir şey var mı? Yok. Böyle tıkalı galiba bunların hepsi.
<laughs>
Ne taraftan? Biz nereden geldik?
Oradan geldik.
Biz buradan geldik.
<clears throat> Buradan geliyor.
O zaman buradan mı? Koş koş. Burada da bir yer yok.
Allah bismillah. Ne oluyor orada?
Burası neresi?
Adam ölmüş orada.
Hayır. Lanet olsun. Ay. Ne taraftan?
Buradan gidelim bence.
Buradan.
Hı hı.
Aynı yerlere mi çıkıyormuş ikisi de?
Yerde bir şey var parlıyor.
Aa.
<clears throat> Doktor.
Bakalım. İngilizce çık. Buradan buradan değilmiş. Şimdi girelim, emin olalım. Bu kadar dolap koymuşlar. Hiçbir şey yok. Al işte ya. Böyle yerlere sokuyorlar bizi. Şimdi önümüze bir şey çıkar.
Tövbe.
Bu cam açık mı? Aa, şu cam açık.
Aha orada geç.
Oradan mı gideceğiz acaba?
Bence geleceksin.
Buradan mı yapıyorsun sonra? Ben oradan gitmeden önce. Aa, içeride yangın mı var?
Atalarımız ne demiş Berke? Bulduğunla yetineceksin.
Yani
Ya oradan git yani korkuyorum ya. Ben korkmuyorum.
zaten başka bir yerde.
Yalnız burası tehlikeli.
Uy!
Niye girdin buraya?
Niye girdim ben buraya? Ah, ellerimize bak. <laughs> Yanıyor muyuz böyle yakın birbirine?
Ben nasıl değil? <clears throat> Berke istersen kamerayı kapat.
Ölür müyüz? Ölmedik. O her yer bulanıklaştı.
Berke istersen kamerayı kapat.
Tamam. Ay, iki elim. Aa, burada biri var.
I had to burn it.
Ah.
Hepsini yakmalıydım.
All of it.
Hepsini yakıp
Murkoff took so much from us.
Ya, amcanın biraz gitmiş kafa ya.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten
<laughs> bizi böyle şeylere çevirdi.
Gitmiş kafa.
lunatics.
Bizi böyle
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
dışarı çık eğer yaşamak istiyorsan mutlaka dışarı çıkabilirsin.
Get out.
Ben de çıkmak istiyorum.
If you want to live, you can get out through the kitchen.
Ama çıkamıyorum. Eline bak adamın. Elin büyük. Neden büyük? Yangını söndür mü? Adam ne güzel buraları yakmış. Ne diye söndürecek? Ya ben
Söndür diyorsa söndüreceksin.
bir şey gördüm. Görmemiş. Ona geçelim. <laughs> Ya Allah.
Peki.
Nereden? Filmi var mı arkadaşım? Yanıyor muyuz burada? Yanmıyoruz. Ne olmuş? Yanmıyoruz işte.
Ben yanıyorum.
Ah! Yanıyorduk değil mi demin?
Bence öyle.
Pil, pil. Allah aşkına pil. Pil yok ya. Koşmuyor adam.
Çok açık bırakıyorsun kamerayı kanki.
Bunları kaydetmemiz lazım. Heh, koşuyor. Şuradan mı geç?
Ve yangını söndürüyorum şimdi.
Tamam.
Hayır.
Buradan mı? Nereden?
Tehlikeli. Orada kapı vardı kanka.
Nerede? Ana buradan da geçebiliyoruz.
Oradan geç.
Buradan mı?
Bence bir buradan bakalım.
Yok ya. Yok böyle bir şey. Bak yine bu. Yine bu, yine bu. Bakalım.
<clears throat> Sen tam geç.
<laughs>
Bir şeyler dedi ama şimdi biraz çevirmek.
Ya pil yok mu ya? Tövbe yarabbim, küfür edeceğim şimdi. Boşuna mı geldik biz şimdi buraya? İnsan bari bir pil koyar. Ne oluyor lan? Ha, yok.
Kanka gidiyor kameramız.
Ama ben buradan geçmek istemiyorum.
Burada. Ne olur yapma bize bunu.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
Arkadan creeper gibi biraz.
Ay. Burada bir şey var mı?
<clears throat> Patlat onları.
Oo.
Aa, suyu söndüreceksin kanki. Dur kanka, onu açtın mı?
Ah, ah!
Ananın. Kaç abi kaç kaç.
Abi geliyor, adam geliyor. Şeftali surat geliyor. Koca ayı geliyor. Koca ayı geliyor. Eyvah. <clears throat> Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Gelme Allah aşkına gelme. Beni seviyorsan gelme. Sevmiyor mu? Geldi mi?
Pekala.
Geliyor çünkü. Ya sakın bir şeye basma. Geliyor. Kesin geliyor. Geliyor mu?
Biliyor musun güzel tatlı şeftali?
Çıkıyor.
Ah!
Ah!
Elimden korktum. <laughs> Orada biri var.
Nereden?
Sonra bir. Allahu Ekber.
Buradan mı? Gördü bizi.
Mis. Evet, vefat. Anneni.
Geldi.
Geliyor lan! Ben de İşte bunu.
Bunu yaptım işte bunu.
Aynen işte bunu.
Geliyor değil mi?
Abi benim yalnız ben şu an korkuyorum.
Ah, altıma yaptım. Ay. Geliyor mu?
Bence gelecek.
Bir saniye. Ayarlar. Tamam. Ses daha iyi. Gelmiyor galiba.
Bence riske atma. Şimdi biz yedik bir şey.
Şimdi geliyor. Kesin geliyor. Gelmezse zaten benim adım Berke değil. <clears throat> Geliyor musun? Arkadaşım. Sesler yükseldi maşallah. Gelmiyor galiba.
Gelmiyor bence.
Çıkalım.
Çıkalım. Aç geri kaç belki.
Emin misin?
Evet aç geri kaç. Ya arkadan gelmesin. Belki arkandaki yere gidiyor. Belki o yerde bir şey var.
Ne var mı?
Kalıyordu. Bak orada. Tamam. Pile ihtiyacımız var.
Geliyor mu? Bence geliyor.
Bir. Bence gitmeyelim ya.
Hayır.
Bence burada bitsin bölüm. Yok ya.
Yok.
Arkadaşlar şu an korkudan valla orada.
Geliyor.
Ama gelmiyor kanka.
Oh. Anam. Burası neresi?
Aa. Abi!
Aa. Sen bir şey yapıyor musun?
Ha.
Ne yapıyorsun sen orada?
Hush.
Abi ya.
You'll have your turn.
Ayı, uyu yavrum, yan yan yan. Şöyle de beni yapalım.
Olduğunu biliyorum işte böyle. Bebeklerinden birinde olduğunu biliyorum. Erkek adamın bebeği var. Müthiş yani. Senin düşünceni ben seveyim. Süper düşünceler yapıyorsun. Arkadaş olabilir miyim? Ha, ben de senin gibiyim. Bak bebeğimde anahtar. Alayım mı bebeğimden anahtarı? Bak üstüne çıkayım mı?
Bence burada çok oyalandık.
Ben gidem. Bu da zaten süper olaylar olmuş. Biraderim sen ölmüş. Saklanacak yer yok. Saklanacak yer yok. Aa, bizim geldiğimiz yerden geçemez ki o. Aa, bir dakika. Şimdi biz kaç tane su açtık? 2.
2.
He, bir tane daha düğme vardı. 2 kere suyu açınca şey yapın diyordu.
Aynen.
We have to wash every little
<clears throat> Şimdi orayı bul.
Oraya gidelim.
Yiyorsa.
Arkadaşım sen orada uslu uslu otur. Tamam bak senin tipine bakayım. Başka bir yerde görürsem tanıyorum.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bay. Kendine iyi bak. Biz daha sonra uğramayız. Evet tamam. Orada mı? Orada galiba bu. Bir aç şu kamerayı. Abi kendi gölgemle. Aa!
<laughs> Geliyor.
Yalnız yeri de bulduk.
Aynen. Tam yerine saklandı. Nerede?
Bekle azıcık duralım burada.
Ha!
Annenin. Gelme! Anne! Nereden gitti ya? Anneni öldürdünüz mü?
Senin ben.
Anneni babasını sikeyim.
<laughs> Geliyor. Geliyor.
Ben hemen geliyorum.
Bir saniye arkadaşlar, biz burada videoyu durduralım bir saniye arkadaşlar.
Durduruyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet geri geldik.
Telefonum çaldı.
Allah kesin yine bulacak pezevenk.
Kesin.
Bulma Allah'ını seversen bulma. Bulma bak bak bulma. Sevap işlersin sana.
Aynen, bulma, sadaka ver bize.
Aynen bence de.
<laughs> Biz fakiriz yani. Bu durumlara düştüğümüz için kendimi fakir buluyorum.
Bence de.
At bir dakika.
Daha bunun ikinci oyunu var.
Evet. Whistleblower. Bir şey değil mi?
Biz Y ile başlayan bir şey yedik yaprak. Bence gelmeyecek.
Peki şimdi geliyor mu?
Bence.
Yağmur yağıyor.
Dışarı çık dedi. Sanırım burada sel olacak.
Hayır.
Offside dedi lan.
Yok dur bekle bekle. Adam geldi çünkü buraya. Tamam. Biliyoruz oğlum. Ah, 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 ah. Geldi.
Siktir git. Ne oldu? He?
Bağırma oğlum, kamera patladı.
Ne oldu?
Mikrofon patladı. Teşekkür ederim. Daha kaç dakika olmuş? 20.
7. Pardon 17 dakika olmuş daha.
27. Sen kaç dakikaya ayarladın?
30.
O zaman 27 dakika oldu.
Ay 17 dakika oldu Berkeciğim.
17 dakika oldu. Allah kahretsin.
Hadi çıkalım. Çıktım Berkeciğim. Belki sanırım biz yere başlayan yaprağı yedik.
Evet.
Bu mu? O kim?
O.
Annenin teyzesi sikik geliyor.
Ha buradan gelmiştik.
Ne oldu lan ipne?
Geliyor geliyor.
Buradan geçemez hani. Belki.
Buradan mı yine? Evet. Evet.
Belki yangınlı bir yere gidecek.
Bence orası değil. Burası ilk geldim. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz?
Sağa dön bence.
Buradan mı?
Bence evet. Şimdi bir dakika.
Emin misin buradan?
Şimdi çıkmasın önümüze pezevenk.
Bence buradan değil. Emin misin burada olduğuna? Buradan mı ki acaba?
Hayır. Hatta buradan adamdan kaçalım şimdi.
Ya neresi o zaman?
Aa! Bu hocam mı?
Ya buranın camı yine. Buradan mı gidelim? Orada bir şey yok.
Benim gibi çıkmasın önümüze sonra.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Korkudan altıma yapıyor. Nereden gideceğiz? Aa.
Şuralarda bir kapı yok mu? Arka tarafta.
Ama orası ilk geldiğim kapı değil mi? Burada gidelim ya. Ya nereden abi ya?
Şimdi 10 saat bunu harcayacağım.
Orası sanki başka kapı kanka.
Nereden gideceğiz?
Evet, burası başka bir yer.
Aaaa! Ya amına kodum sana! Hani arkadaşlık lan biz? Ah, bu zaten kaçıyormuş lan. Bak bak bak, kapıyı kapadı. Bir de kapıyı kapadı. Tabi bize sinir.
Annenin teyzesini sikeyim orospu pezevenk.
Nereden geldi o?
Buradan bir yerden.
Ha, buradan mı? Şurayı bir kapayalım mı? Ne olur ne olur.
İki kapılı kanka orası.
Nereye gideceğiz?
Arkana bak, bir şeyler var.
Anam!
Aa, benim parmağım.
Bir dakika. Bu doktor Wernicke kestiği parmakları buraya koyuyormuş. Ver lan benim parmağımı, dikeceğim geri. Ver benim parmağımı, şunlar mı? Yok. Ben elime bakayım. Elime bakamıyor muyum? Yok. Bakamıyor muyum? Hadi. Tamam. Al şunu al bak. Bak nerede ucu sanırım. Bak. Şunlar galiba. Al şunları.
Ben de almadım.
Buradan mı?
Hadi ben yine doktor çık. Aa.
Ha, bir şey yok. Ha, ben de ne yapıyordum? Kapıyı yapıyorum. Çık şuradan.
<clears throat> Ben önce şu an bir dakika geçsin de bir şey yapayım.
Nereden gideceğiz ya?
Kanka o kapattığım kapıdan gideceğiz lütfen. <clears throat>
Kapıyı ben kapamadım mı?
Gitme. Sen kapı. İki kapı kanka orası. Aa! Kanka burası o bizim bacının olduğu yer değil mi?
Hayır. Hayır. Exit, exit, çıkış. Kurtulduk. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Doktor Wernicke mu?
Evet galiba.
Yok değil.
Oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor.
Oyun bitiyor. Oyun bitti beyler. Merak etmeyin. Bitireceğiz de öyle bitireceğiz.
Nasıl bit? Belki bitmedi. Bir bakalım.
Kesin bitti.
Bir bakalım.
Kesin bitti.
Bence de kesin bitti oldu.
Şu dokümanın da altına gitti. Haydi arkadaşlar, bunu sizin için okuyacağım. Hadi çevir.
Tamam geç geç boş ver.
Dur.
Videonun zamanı kısıtlı gençler. Siz kendiniz <clears throat> durdurup çevirin.
Aa, aynen bir dakika. O zaman arkadaşlar burada bütün şeyleri okuyabilirsiniz. Bak şimdi.
Boş ver bence. Bence. Belki şu an boş ver bence.
Aynen.
Gidelim o exit'ten.
Aa, kamera. Nereye gösteriyor lan?
Exit git exit. Exit exit. Exit abi. Hadi hadi hadi.
Oyun bitiyor zaten. Ne acelesi?
Hadi hadi. Bitirelim.
Arkadaşlar oyun burada biter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Daha 6 dakikamız var.
Ben seni var ya sikerim beni babana. Dışarıda Peter Martin'le buluşacakmışız.
Yani annenin babası yani.
Bitirelim.
6 dakika var. Bence devam edelim.
Oğlum yeni bir yere gelmiş. Yani bitirelim ben.
Bence devam edelim kanka. Ben çok korkuyorum böyle. <clears throat>
Ne oluyor ya? Yaprak. Bak işte yaprak yedik ya. Uçuyor yapraklar. Burada mı kadar? Ya ben senin anahtarını var ya.
6 dakika kaldı ya. Merak etmeyin. Korkmayın korkmayın.
Bitirek işte 6 dakika kalmış.
Korkuyorum değil mi?
Tabii korkuyorum.
Ben korkmuyorum.
Hiç.
Hiç tepki verdin mi o adam oradan çıkınca falan ya?
Acaba aşağıdaki herkes uyandı.
Belki kayıt çekmeyi düşünüyor musun?
Bilmem.
How are you? How live are you? Belki sikeceklermiş biz öyle diyor.
<laughs> Arkadaşlar bunu okursunuz siz durdurup. Taraftan. Ya nerede?
Orada biri var! Orada biri var belki.
Aa. Ya bak. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Oyun var benim sinirlerimi alt üst ediyor. Psikolojimi bozdu.
Ha gece uyuyamıyorum.
Nasıl? Ne oluyor abi? Bitirek mi? Kaç dakika var?
3 falan var. Bak.
Abi bitirek.
Yok yok. O peder bizle arkadaş değil mi? Kanka.
Hı.
Aa, anahtar. Aldık ve bitirelim.
Aa pey.
Pili de aldık. Daha da mutluyuz. Bitirelim burada.
O kapıya gidelim hadi lütfen. Kapıya gidelim.
Evet arkadaşlar. Biz burada videoyu bitirelim.
Yoksa öleceğiz.
Ben zaten var şu anda ilk işim ne yapacağım? Balkona çıkacağım, çığlık atacağım. Var ya, gecenin bu vaktinde herkesi uyandıracağım. 21'de uyandıracağım. Uyandıracağım ya. <laughs> Gecenin kaçı saat?
12. 0.
Allah kahretsin. Hepiniz, herkesi uyandıracağım. Evet arkadaşlar, Facebook'tan takip etmeyi, Twitter'dan, Facebook'tan beğenmeyi, Twitter'dan takip etmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi ve YouTube'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah kahretsin. Haydi görüşürüz arkadaşlar.